Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere evde kendim hazırlamış olduğum yemlerin hakkında çeşitli bilgiler vereceğim. Ve şöyle de bir akvaryumlarımızı gezmiş olacağız. Akvaryumdaki karideslerimizi göreceğiz. Bu çok defa videosunu izlediğiniz ee, sarı ateş neon neocaridina karideslerin akvaryumu. Ee, Neocaridina akvaryum kurulumu serisini incelerseniz bu karideslerimizi kurduğumuz zamanki e, videoları görmüş olursunuz. Kurulumunu nasıl yaptığımızı. Burası Kırmızı Tayvan akvaryumu. Çoktandır bende olan bir koloni. Burası Kaplan Karides akvaryumu. Şu anda benim yapmış olduğum yemlerden yiyorlar. Burası da P R L ve kırma kırmızı karides. İşte bu Lidimari'den çıkan bazı kırmalar oluyor. Onları buraya koyuyorum. Aşağıda böyle Blidimari karideslerimiz var. Biraz ışık yansıma yapıyor. Tam güzel çıkmıyor. Burada da kırmızı kaplanlar var ama ee, çok az miktarda olduğundan saklanıyorlar. Şuraya geçelim. Burada da mavi melek karideslerimiz var. Maşallah güzel bir koloni oldu. Ee, ön tarafta gördüğünüz gibi bir yüz civarında mavi melek karidesimiz var. Yine akvaryumumuzun çeşitli bölgelerinde de e, bir sürü yavru ve e, genç karideslerimiz geziyorlar. Dediğim gibi bu yemleri e, nasıl yapıyoruz? Şimdi onlardan bahsedeceğim. E, yemin yapılış süreci çok uzun olduğundan, on gün civarında sürdüğünden bu şekilde e, bir tanıtım yapacağız. E, çünkü her aşamayı kaydedip videoları düzenleyip ondan sonra e, koymak gerekiyor. Ben de o kadar vaktim olmadığından size böyle bir e, bilgilendirme en azından yapayım dedim. Şöyle Yemlerimizi göstereyim ben size. Ben şöyle paketlemeler yaptım. Yemleri isteyenler olursa diye. Öncelikle nasıl yapıyoruz? üç çeşit yemimiz var. Karışık, biberli, ıspanaklı diye. Ee, ıspanakları, biberleri veyahut da hangi sebzeleri koyacaksak o sebzelerimizi güzelce yıkıyoruz, ayıklıyoruz. Daha sonra ayıkladığımız ıspanaklarımızı öldürmemiz gerekiyor. Yoksa rondodan geçiremiyorum. Ee, biberleri, kapya biberlerimizi e, rondodan geçirebiliyoruz ama onun da güzelce çekirdeklerini ayırmak gerekiyor. Yoksa sıkarken problem oluyor. Dediğim gibi bütün sebzeleri güzelce yıkayıp ayıkladıktan sonra e, içerisine tahıl içerikli unlardan karıştırıp karidesler için faydalı olan unlardan e, yemimizi sıkıyoruz. Yemimizi neyle sıkıyoruz? Silikon tabancasıyla e, bu sineklik telleri oluyor camlara takılan. O sineklik telleriyle silikon tabancasıyla sıkıyoruz sineklik tellerinin üzerine. Neden sineklik teli? Herhangi bir düz yere sıksak olmaz mı? Ee, bu sineklik tellerinin boşluklu yapısı sayesinde bu yemler daha kolay kuruyorlar. Bayağı bir zahmetli süreç. Önce hafif haşlıyoruz bir on on beş dakika. Bu e, sebzeler ölüyor. Daha sonra rondodan geçiriyoruz. Daha sonra da tahıl içerikli unlarla e, destekleyerek faydalı bir yem yapmış oluyoruz. Bu yemlerden almak isterseniz e, sosyal medyadan e, Karides Rehberi diye Facebook'tan aratıp bana ulaşabilirsiniz. Tabi kış ayı olduğu için böyle e, ıhlamurumuzu da içiyoruz. Dediğim gibi yemler gayet güzel. E, kendiniz de yapabilirsiniz. E, internetten Karides Rehberi diye arattığınızda internet sitemizde de bu yemin yapılışı mevcut. Kendiniz de yapabilirsiniz. Ama bayağı bir zahmetli. Yani şöyle söyleyeyim size. E, on kilo malzemeden bir yarım kilo yem çıkıyor kuruduktan sonra. Öncelikle hani mesela ıspanağın hepsini kullanmıyoruz. Bazı bölümlerini ayırıp atıyoruz, saplarını. İşte sadece yaprakları kalıyor. Yapraklarını öldürdüğümüzde e, işte suyu çok fazla suda haşlamıyoruz. Hafif suda yaptığımızdan e, dolayısıyla on kilo ıspanaktan bir beş yüz gram civarında ıspanağımız kalıyor. O da bayağı bir e, külfetli oluyor.
Dediğim gibi e, kendiniz yapabilirsiniz. İsteyenler de bu yemlerden e, temin edebilirsiniz benden. üç çeşit yaptık şimdilik. E, ileride daha çeşitlerini de artırabiliriz. Sosyal medya hesaplarından bana ulaşabilirsiniz. Yine sorularınız varsa yemle ilgili. Bu yemleri yine vatozlarda e, veyahut da e, bitkisel beslenen balıklarda yiyorlar. Onlar için de kullanabilirsiniz. Bu videomuz bu, bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.